Sevgili çocuklar, KRC Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf zihinden toplama işlemini öğreneceğiz. Zihinden toplama nasıldır öğretmenim, nasıl yapmanız gerekir diyorsanız bu videoyu sessizce sonuna kadar izleyin. Geçelim. Hemen örneklerimize başlamak istiyorum çocuklar. Zihinden toplama işlemine ilk başta onluklarla toplama yaparak başlıyorum. Neden? Onluklarla toplama zihinden daha kolay. Buradan mantığını anlayalım ki diğerlerini daha iyi yapacaksınız. Şimdi 40 ile 10'u toplamış. Çocuklar, zihinden toplama yaparken birler basamağı zaten 0. Orayı hiç görmeyeceğiz. Direkt onlar basamağını topla. 4 bir daha, bak kafadan topluyorum kafamdan. 4 bir daha 5. 5'in yanına bir 0 at. Ne oldu? 50. Bu kadar basit. Normalde bunları kalem kullanmadan yaparım. Ama ben size anlatmak için kalem kullanmak zorundayım. 20 30 daha kaç? Hemen videoyu durdur. Cevap ver. Bak bakayım doğru mu yapmışım. 3 2 daha 5. 0 yanına yaz veriyorum. Direkt bakın onlar basamağından başlıyorum. Neden onlar basamağından başlıyorum? Zihinden toplayacağım. Hem de birler basamağı 0. 5 3 daha 8. Cevap 80. Bu kadar basit. Bakın aynı yan yana da aynı. 2 3 daha 5. Yanına bir 0 atıyorum 50. 4 2 daha 6. Yanına bir 0 atıyorum 60. 6 2 daha 6 7 8. Yanına bir 0 atıyorum. 5 2 daha 7. Yanına bir 0 atıyorum 70. Bu kadar basit. Sadece onlar basamağını topladım ve yanına bir sıfır attım. Neden? Onluklarla toplama hem de zihinden toplama. Kafadan topladım yani. 6, 7, 8, yanına bir sıfır 80. Bu kadar basit. Geçtim. Geçerken biraz dağıtmayalım. Evet. Şimdi bakalım bu örneğimizi ne yapacağız? Peki öğretmenim her ikisi de onlar değil, onluk değil. Atıyorum dedi ki 40 ile 15 topla. Toplayalım, hiçbir farkı yok. Toplayalım çocuklar. Bakın 40 ile 15 iyi toplarım. Zihinden toplayacağız ya. Kaç onluk var çocuklar? 4. Burada kaç onluk var? Bakın onluğu aldım, onluğu aldım. 4 onluk, bir onluk daha 5 onluk. Kaç birlik vardı? 5 birlik. 5 onluk, 5 birlik. Ne etti? 55. Direkt yazıyorum. Bakın 2 onluk, 1 onluk daha kaç? 3 onluk. Onlar basamağını 3 yazdım. Kafamdan 3. Yanına ne gelecek? Bir tane burada birlik var 8. Yanına yazdım 8'i. 38. Bu kadar basit. Yani ben 20, 18 daha kaç elde var? Hiç onlara girmiyorum. 30, 12 daha. Bakın 30. 10 daha kaç? Kafadan 30, 10 daha. Bir onluk var ya. 40. 2 daha kaç? 42. Ne yapıyorum? Onlukları topladım. Onlara yazdım. Birliği birliğe yazdım. 42. Bu kadar basit. 6 onluk 1 onluk. 6 onluk 1 onluk daha kaç? 7. Burada bir de birlik var. O zaman bu 7'yi de bunun yanına yazacağım. 77. Ama ben kalem kullanmadan yazacağım. 60. 10 daha 70. 7 daha 77. Üst üste sayı veriyorum. Geçtim. Peki öğretmenim her ikisi de onluk değil. Olmasın.
Zihinden toplama, zihinden. Toplayalım, ben zihinden topluyorum çocuklar. 32 ile 15. Al yeşil kalemi. Aldım. Topla 32 ile 15. 3, bir daha 4. Onlukları topladım bakın. Onluklar 4. Yazdım. 2, 5 daha 7. Birlikler 7. Neymiş cevap? 47. Bu kadar basit. 41 ile 24'ü toplayalım. Bakın. 41, 24. 40, 20 daha 40, 50, 60. Zihnimden yapıyorum. 6 onluk etti. Birlikleri topluyorum. 4 bir daha 5 birlik varmış. O zaman 6 onluğu yazdım. 5 birliği de yazdım. Ne oldu benim? 65 oldu. Bakın çocuklar. Önce kalem kullanmadan toplayayım. 50, 30 daha 50, 60, 70, 80. 6 daha 86, 2 daha 87, 88. Cevap 88. Ama işlemimizi düzgün yapalım. Size anlatmak için. 5, 3 daha aldım 5'li 3'ü 8 onluk. 6, 2 daha 8 birlik. Evet cevap 88'miş. Geçtim buraya. 1, 4 daha 5, 8 bir daha 9. Bu onlukları aldım. Onlukları buraya, birliği buraya yazdım. 59. Acele etmeyin. Yavaş yavaş yapın. Sizler için anlatıyorum. Peki öğretmenim rakamlarımız büyükse o zaman da bu işlem olur mu? Tabii ki olur aslanım. Hiçbir sorun yok. Zihinden toplayacaksan onlukları topla, birlikleri topla. Bakın 18, 26 daha. Onlukları topladım. 2 bir daha kaç? 3 onluk oldu çocuklar. 2 bir daha 3 onluk. Yazdım bunu. 3 onluk kaç? 30. Şimdi birliklere geçiyorum. 6, 8 daha kaç? 14. Bakın 3 onluğum neydi benim? 30. Birlikler öğretmenim 10'dan fazla oldu. Olsun. Bu kez de 30 ile 14 toplayacağım. Nasıl topluyorduk 30 ile 14'ü? 30, 10 daha 40, 4 daha 44. Yani 3 ile 1 aldık 4. Yanına da 4 yazdık 44. Evet. Bakın şurada daha iyi anlayacaksınız. Örnekleri gördükçe çocuklar. Masa sallanıyor. O yüzden fazla bastırmak istemiyorum. 2 onluk, 3 onluk daha kaç? 20, 30 daha 50. Onlukları topladım. Doğru mu? Doğru. 9, 7 daha kaç? 9. 16. 50 ile 16 toplayacağım şimdi. Öğretmenim bunu toplayıp direkt buraya 50 yazıyorduk. Şu an yazamayız. Neden? Çünkü 50. Buradaki birlik ondan büyük. Birlik ondan büyük olamaz. 16 oldu. 50 ile de 16'yı topluyorum. Bakın. 50 16'da nasıl toplayacağım? Yöntemi aynı aslında. Yöntemle toplayalım. 5'i aldım. 1'i aldım. Ne etti? 6. 60 yani. 6'da birlik var. 66. Cevabım 66'ymış. 50. 10 daha 60. 6 daha 66. Şurada daha iyi anlayacaksınız. İsterseniz videoyu durdurun. Bunu bir siz yapın. Bakalım doğru yapacak mısınız? 45, 18. Çocuklar onlukları alıyorum. 40, 10 daha 50. Onluklar 50. Birlikleri aldım. 8, 5 daha 13. 50, 13 daha kaç? 50.
5 bir daha 63. 3'ü de yazdım. Hemen buraya geçelim çocuklar. Hemen buraya geçelim. 6 2 daha 8. Yani 80. Onlukları aldım ya. 60, 70, 80. Sayı veriyorum bak. 60, 70, 80. Onlukları üst üste saydım 80 etti. Zihinden yapıyorum 80. 9, 7 daha. 9, 7 daha kaç? 16. Peki 80 ile 16 ne yapacağım? Toplayacağım. 80. 90. 6 da burada var. 96. Yani çocuklar size söylemek istediğim şu. Bakın bir önceki derste ne yaptık biz? Direkt 4 bir daha 5 deyip yazıp 8 daha 9 deyip yazıyorduk. Neden yazıyorduk? Birliklerin toplamı 9, 5, 7, 8 olduğu için. Ama birliklerin toplamı 14, 16, 17 olursa ben buraya 8 yazıp yanına 16 yazabilir miyim? Hayır, yazamam. O yüzden onlukları topladım. 80, birlikleri topladım, topladım. Yani onlukları topla, birlikleri topla. Bakın sizin için şuraya şu an bir küçücük küçük bir örnek yapmak istiyorum. Burada görünmüyormuş. Şuraya bakın çocuklar. Görünüyor mu ekran? Oo, harika görünüyor. Bakın 27 artı 49. Zihinden yapıyorum. Zihinden. Nasıl? 20 40. 40 20 daha kaç? Bakın onluklara yapıyorum önce. 40 20 daha 40 50 60. 40 50 60 yaptım. Birlikleri topluyorum. 9 7 daha 9 10 11 12 13 14 15 16. Artık siz bunu hızlı yapa yapa tek tek parmakta saymayacaksınız. 9 7 daha 16. Öğretmenim 60 vardı. 16 daha geldi. Tamam oğlum gelsin. 60. 10 daha 70. 6 daha 76. Dıs dıs dıs. Zihinden toplama işlemi tamamdır. Artık soru karıştırmayın. Heyecanlanmayın. Rahat olun. Yapın. Çocuklar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.